Hepinize merhaba arkadaşlar, Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Myria platformu üzerinden ücretsiz N F T kazanacağız. Peki bu ücretsiz N F T bizim ne işimize yarayacak derseniz, daha önce katılanlarınız olmuştur. Hatta kanallarımızdan paylaşmıştık. Planet Quest üzerinden ücretsiz N F T almıştık. Bu da yine uzay temalı bir video oyunu ve burada gezegen seçmiştik. Ücretsiz gezegen N F T'mizi almıştık. Hatta buradan oraya gideyim. Buraya tıklıyorum. Go to Passport diyorum. O arayüzü açayım sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi burada görevler yapmıştık. İşte kutu kazanmıştık. Oyunla ilgili parçalar kazanmıştık. Hatta bunun parçalar Immutable X üzerinde, oranın pazar yerinde işte üç dolar, beş dolar, yüz dolar, iki yüz dolar civarı ürünün cinsine göre değişken fiyatlarda satılıyorlar. Hem bunu N F T'leri satabiliyorsunuz hem de burada kazanmış olduğunuz gezegen N F T'sinin nadirliğine göre Planet Quest bizlere airdrop yapacak. Kendi coinlerini çıkarırken işte atıyorum Common N F T tutanlara yüz adet, Rare N F T tutanlara işte bin adet, Legendary tutanlara on bin adet şeklinde kotaları var. Bu şekilde N F T tutanlara airdrop'la coin verecekler. E, bu yüzden Myria üzerinde de ücretsiz N F T'yi kaçırmak istemedik tabii ki. Burada resmi tweet atmışlar hatta. Ücretsiz N F T'nizi claim edebilirsiniz diye. Yani şu anda buradan alacağımız N F T'leri claim de edebiliyoruz. Burada Myria'nın web sitesine girdiğiniz zaman en sağ tarafta Free N F T kısmı var. Buraya bastığınızda zaten bu sayfa açılıyor. Burada Create a Myria Account var. Burada işte mail dolduruyorsunuz. Adınızı, soyadınızı bu şekilde kaydınızı yapıyorsunuz. Daha sonra Discord'a katılıyorsunuz. Twitter üzerinden takip ediyorsunuz ve bu şekilde alt taraftaki görevler de açılmış oluyor. Onun dışında burada Twitter hesabı girmiyoruz. Takibe ve paylaşıma bastığınız zaman otomatik olarak complete diyor. Herhangi bir doğrulamasını yapmıyor. Yani yapmış gibi, yapmadıysak bile bizi kabul ediyor. Daha sonra işte referansa yirmi puan daha veriyor. Burada işte günlük görevler var. Günlük Discord'a mesaj at, işte oylamalara katıl gibi gibi birçok görev bulunuyor. Bu puanları toplayarak da burada gördüğünüz üst kısımdaki diğer N F T'lerden de kazanabiliyorsunuz. Tabii ki bu diğer N F T'ler yine bu platformda kullanılacak olan daha değerli N F T'ler diyebiliriz. Bu şekilde puan kasarak diğer N F T'leri de toplayabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi seksen puan olduğu için ikinci kısımdaki N F T'yi de claim edebiliyoruz. Bunu claim etmeden önce gördüğünüz gibi envanter kısmında birinci N F T'miz bulunuyor. İkincisini de claim ettiğimiz zaman oraya geçiş yapacak ve bu şekilde burada artık envanter kısmında gözüküyor. Dediğim gibi bu ücresiz N F T'yi alma sebebimiz ilerleyen zamanlarda kendi coinlerini çıkardıkları zaman o coin'den airdrop kazanma ihtimali için. Hatta gördüğünüz gibi Myria Node ve token'ı yakında diyor. Kendi coinlerinden tabii ki burada görevleri yapıp N F T kazananlara vereceklerini düşünüyoruz. Bu yüzden katılmanızda fayda var. Burada bizim oyunlarımız şeklinde birçok oyun sunmuşlar. Açıkçası bu Meta Rush olsun, bildiğin Fall Guys'ın çakması, Metacard, Black Royale, işte P U B G çakması gibi gibi birçok oyunun kendi tarzında olanlarını geliştirme aşamasındalar. Böyle bir oyun platformu diyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi işte Myria Z K teknolojisini kullanan, oyunları tek bir platformda buluşturan bir oyun platformu diyebiliriz. Myria kimler tarafından kuruldu derseniz gördüğünüz gibi burada Epic Games, Gameloft, Riot Games, Ubisoft, Blizzard, Marvel, Tencent, E A gibi çok kaliteli oyun platformlarının tarafından kurulduğu burada belirtilmiş. Fazla uzatmaya gerek yok. Buradan ücretsiz N F T'nizi alın, platformu takip edin. Büyük ihtimal dediğim gibi kendi coinlerinden airdrop yapacaklarını düşünüyorum. Bu tarz ücretsiz N F T'ler oldukça paylaşmaya devam edeceğiz. Zaten ücretsiz olduğu için mutlaka katılmanızı öneriyorum. Bu tarz platformlarda güzel kazançlar sağlatabiliyor. En kötü beş on dolara satsanız bile ücretsiz gelen bir kazançtır bu. Bu yüzden kaçırmamanızı istiyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.